Hello arkadaşlar, bugün sesi biraz geç açtım. Özür dilerim. Yanında kardeş var. Kardeş hoş geldin kardeş. Arkadaşlar şarjımız kaç? %1. Harika. Devam edelim. Söyle severler mi benim gibi zamansızlık başta.
Oğlum dans da gidelim. Dans edeceğim. Herkes
Bir
Eğer bu şu anki parkurda hiç ölmezsem bana 100.000 altın. Ay. Herkes güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan sana kabullenir. Bakarsan gözlerime dik benimle söyle severler mi benim gibi. Bakarsan gözlerime dikkat düşme önlerine. Söyle dikkat düşme, söyle severler mi benim gibi. Zamansızlık ilk başta. İlk sandım hep iyi yetmiyor hiçbir hissettirmiyorsan. Boşa döküyorum yaşlar. Sana akış yok and finger snap. Not as your as action. Ben yanıma renkli çiçeklerle gezsem de, telefonun arka planında gezsem de olmaz. Lingo Paris Maris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterdin, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon. Üzülmüş gibi rollendim bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme kaçma kovalamam. Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok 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 bye bye. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok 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 bye bye. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sana akış akış finger snap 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 snap. Na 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 ni na ni na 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 ni na ni na. Na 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 na.
Ortada mı kaldım pardon. Üzülmüş gibi anladım biraz. Çoktan unuttum seni her yerde. Deneme kaçma kovalamam. Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedememeyin. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. La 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 la. Sana çok acı finger snap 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 na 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 snap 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 na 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 snap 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 snap. Ortada mı kaldım pardon. Üzülmüş gibi anladım bravo sana. Çoktan unuttum seni her yerde. Sakın deneme kaçma kovalama. Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor yok yok yok. Vay. Kaçma kovalama. Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç yok yok yok, bye bye. Sana alkış finger snap. Manifesto. Things that cries losing their mind. Oh no no, oh boy, you're in a van, I better cry. I just don't think the time is out. And it came and it goes so can't pop. Touch your airways, feel the shame. I watch me now. Is it in my hair, my hair? Play with the hair and come away. I didn't stand to show it. I see the sun I know yes. Keep it I know. Girl, I in the house and the no. The person not to see the games, games. I know we talk, talk, ama, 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 to, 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 ama, to, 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 ama, to, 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 ama. Hey, wait. I kept on seeing money juice. Give me it so bad, it's no one you when it just my hands up boo. Turn the channel so clips, best bad the channel away. Channel you so clear, and you're in your ever self. Ama bu sefer I this fast like your time is up and too many hearts I can't keep up. Touch you ever feel the shame. I watch me now, is it my hand, here stop come away. I need sound show it. I see the city no yes, keep it on no, girl, live in the heart of Santa Noah. The person matters with things. I tell what I talk, mama, mama, to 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 rama to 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 ram ama to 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 rama. No dreams, no games. I don't play. And down to you round. I get it and again. And I know my no woman again. The sun of the tells you cry like the tarps out onto my heart. Now you're on my time. I don't my hand. Play when I hear a song come away. And the inside the show it is. I see the city no yes. Keep it on no one. Girl, live and night is and no one. The person that is very dance. I see it talk talk ama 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 to to rama to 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 rama to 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 rama. No rooms, no game. I don't play. I run to you now the cat and again. And I know money woman again. The sun is so love and the job set on tomorrow. Now again, you my time. Is all in my head. Play when the heroes and come away. And the sun is showing it is. I see the ceiling no yes. Keep it on no one. Girl, play when the hair for sound no one. The person matters with the dance. The person matters show it is. I know my dog dog ama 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 to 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 rama to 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 rama.
Bas. Bas. Baba
They gonna play. I know the run on the cat and again. No money, woman again. The sun is the so clear. Me will just that on tomorrow. Now again, you're on my time. Is all in my head. Play when the heroes and come over. And the inside the show it is. I see the seal no yes. Keep it no one. You know, I like the sound of no one. The person not is really dance. I feel it take take ama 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 do to rama to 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 rama to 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 rama.
No dreams, no games. I done my plan. I know the road. Get it. Sensiz bak ne mutluydum. Yapamıyorum, çok zor. Bıraktım senin gibi. Geri gelmez son bu son tekrar. Bak istersen nasıl mutlu olacaksın öyle derse. Sizce kaybol uzaklaş biz çok göklerde yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine hakim hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine hakim hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasına beni yarayamış. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Ben sen kaybettin cidden. Rüyasına beni yarayamış. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. İstedin sen ama yüzüne yemem bile zor, çok zor, hey. Tekrar bak istersen nasıl mutlu olacaksın öyle. Kaybol uzaklaş biz göklerde yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine hakim ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun. Hayalim hep senin olsun. Gözlerine hakim ister gibi bakıyorsun. Rüyasına beni yarıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin Bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Super Mario. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden cidden. Ey. Koşu, koca kafalar koşu yarışı. Tek sen kaybettin cidden cidden. Ey. İstedi seni yanına başlardan. Artık bir sebebi yok. Abi seni unutmak. Yüzünü görmem bile zor, çok zor. Hey. Tekrar bak istersen. Sen mutlu olacaksan ol yeter sessizce. Kaybol uzaklaş, biz çoktan göklerde yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine hakim o ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine hakim o ister gibi bakıyorsun. Rüyasına beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasına beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Unuttun seni yanıma başlardan. Artık bir sebebi yok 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 yok. Unutmak, yüzünü görmem bile zor, çok zor. Hey. Tekrar bak ne istersen. Sen mutlu olacaksan ol yeter sessizce. Hey. Kaybol uzak. Biz çoktan göklerde yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Son gözlerine hakim hala iste bakıyorsun. Artık yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine hakim ister gibi bak, ister gibi bakıyorsun.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlü yüzünü iniyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlü yüzünü biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden.
Ameş. Aa. Nasıldı?
Unuttun seni yanına başlardan. Artık bir sebebi ya ya ya. Aman unutmak. Yüzünü görmem bile zor, çok zor, hey. Tekrar belki istersen mutlu olacaksan ol yeter. Sizce hey, kaybol uzakla. Çoktan göklerde yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine ister bir bakıyorsun. Artık yoksun. Hayallerim hep senin olsun. Gözlerine hakim aha ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlü yüzü bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlü yüzü bunu <laughs> biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. İşte de sana yanı <laughs> başlardan artık ya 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 unutup unutma yüzünü görmem bile zor, çok zor, hey. Tekrar belki istersen mutlu olacaksan ol yeterse. İyice hey, kaybol uzaklaşmış yoktan gökten yoksun. Hayallerim hep senin o. Murat'ın elinde bu ne geziyor? Murat'ın elinde bu ne geziyor?
Gibi bakıyorum.
Dünyasına beni yeniyormuş. Güçlüyüz bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Sana beni yeniyormuş. Güçlüyüz. Sonra geçtin bizden. Tek sen.
Ama bana diyeceğim. Ama
Mipa, zu zu zu, zu zu zu. Mipa, zu zu, na na, yam yam yam. Mipa, Mipa, zu zu zu, zu zu zu. Sorun yok. Mipa, zu zu zu, zu zu zu. Mipa. Yam yam yam, yam yam. Mipa. Mipa, ju ju ju, yam yam yam. Mipa, yuzu bu, bam bam bam. Mipa. Mipa, ju ju ju, ju ju ju. Mipa. Mipa, ju ju ju, yam yam yam. Ju ju ju, yam yam yam. Mipa, ju ju ju, ju ju ju. Mipa, ju ju ju, yam yam yam. Mipa. Evet arkadaşlar, burada da videom ben sizi ben nasıl ya da bitmedi. Mas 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 kasa na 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 you got something like it, na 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 got something like it, boom, but that's in a hand, not in a got no eh, not eh, se na matesa no no my hand na na Matisa. Tonight, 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 get my hoy. Baby got us and the mess and the
Bir tane.
Sen donunu niye çıkardın? Sen donunu niye çıkardın? Tonight, tonight, not tonight. Amigo. Just say no, my head, my just not tonight. Bye bye.